Değerli arkadaşlarım, çok değerli divan Genel Başkan Yardımcısı arkadaşımız sevgili Yakup Akkaya, aramızda bulunan milletvekili arkadaşlarım, yine aramızda bulunan ilçe başkanı arkadaşlarım, Cumhuriyet Halk Partisi'nin cefakar, fedakar, vefakar örgüt emekçileri, kadınlarımız, gençlerimiz, ben de hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bugün tabii Bahçelievler örgütümüz için heyecanlı bir gün. Yeni bir yönetim belirlenecek. Geçen dönemle ilgili konuşulacak, iyi şeyler söylenecek. Kötü şeyler varsa onlar söylenecek. Bir öz eleştiri yapacağız. İçimizi dökeceğiz. Ondan sonra yeni başkan ve yeni yönetimle beraber geleceğe doğru hareket edeceğiz. Bu çerçevede ben öncelikle bundan önce görev yapan arkadaşlarıma teşekkür ederim. Çünkü onlarla beraber hem bir referandum süreci yaşadık. Onlarla beraber bir genel seçim süreci yaşadık. Örgütümüzle beraber, üyelerimizle beraber sonuçta herkes gördük ki sahada elinden geldiği kadar gayret etti. Belli noktalarda çalışmalar gösterdi. Bugün yarına farklı bakmamız gerekiyor. Biraz evvel yapılan konuşmalarda da tehditlerden bahsedildi. Yani Cumhuriyetimizin değerleriyle ilgili tehditlerden bahsedildi. Yine aynı şekilde Türkiye Cumhuriyeti'nin laik, demokratik, sosyal hukuk devletiyle ilgili, Atatürk ilkeleriyle ilgili tehditlerden bahsedildi. Yine bu tehditlere baktığımız zaman insan hakları, özgürlükler, demokrasi, hukukun üstünlüğü, bunların hepsinde büyük tehditler var. Yine Türkiye'nin gerçek gündemi ve önceliği işsizlik, yoksulluk, gelir dağılımındaki adaletsizlikler, bölgeler arasındaki ekonomik sosyal problemler, bunlar da Türkiye için hala çözülmeyen sorunlar ve tehditler. Dış politika bizim için bir tehdit. Orta Doğu'daki gelişmeler, Suriye'deki gelişmeler bizim için bir tehdit. Tabii ki ulusal güvenliğimiz, terörle mücadele, terör bizim için bir tehdit. İşte bu tehditler çerçevesinde biz önümüze bakmak zorundayız. Adalet ve Kalkınma Partisi iktidar yaklaşık üç dönemdir maalesef bu tehditleri bertaraf edemediği gibi bu tehditleri daha da büyük tehditler haline getirdi. Daha da ciddi boyutlara taşıdı.
Bunları Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu gelinen noktadan bizim alıp Türkiye'yi tekrardan daha yaşanabilir, daha demokratik ve hukukun üstün olduğu, insan haklarının olduğu bir ülke haline getirmek. Bu bizim sorumluluğumuz. Cumhuriyet Halk Partisi olarak, ana muhalefet partisi olarak bu bizim sorumluluğumuz, hepimizin sorumluluğu. Dolayısıyla bundan sonraki süreçte bu yaşanan kongre süreçlerini tamamladıktan sonra bir an evvel, bir an evvel halkın gerçek gündemi ve öncelikleriyle ilgili bizim yerel seçimlere doğru ciddi bir şekilde çalışmamız gerekiyor. Bugün gelinen noktada hiç kimse şunu beklememeli. İleri demokrasi mi, işte demokrasinin nasıl olduğu mu değil. Türkiye'de fiili olarak esasında baktığımız zaman başkanlık sistemi hal mevcut olarak baktığınız zaman uygulanıyor. Yani bir yerden zembille başkanlık sistemi gelmeyecek zaten. Bugün zaten başkanlık sistemi bugünkü hükümetin siyaset anlayışıyla zaten mevcut olarak uygulanıyor. Biz yasama faaliyetlerinde görüyoruz, yargıda görüyoruz, yürütmede görüyoruz, yerel yönetimlerde bunu görüyoruz. Dolayısıyla bunu yok edip, bu tehditlerin hepsini bir kenara itip bizim Cumhuriyet Halk Partisi olarak Türkiye'nin önünü açmak gibi yine tarihi bir sorumluluğumuz ve zorunluluğumuz var. Bunu yapmanın tek yolu var. Öncelikle birlik ve beraberlik. Benden önceki arkadaşlarımın da ifade ettiği gibi bu birlik ve beraberlik son derece önemli. Bu birlik, beraberlik ve dayanışma ruhu son derece önemli. Hatırlayınız. yirmi iki Mayıs iki bin on tarihini hatırlayınız. Genel Başkanımızın göreve geldiği ve esasında Cumhuriyet Halk Partisi'ne de o kaset komplosuyla yapılmak istenen sabotajı hatırlayınız. Ama o zaman Cumhuriyet Halk Partileri olarak hep beraber, örgütlerimizle de beraber, bütün parti yönetimiyle beraber, birlik, beraberlik, dayanışmayla biz partinin gidişatını, partinin oy potansiyelini oldukça yukarı doğru taşımaya çalıştık. Ve öyle bir noktaya gelmiştik ki Adalet ve Kalkınma Partisi'nin oyları yüzde otuz sekizin, yüzde otuz beşlerin altına iniyordu. Ve bizler de yüzde otuzun üzerine çıkıyorduk. İşte o birlik ve beraberlik son derece önemli. Ben bir kez daha buradan sizlere Birbirimizi sevmemiz konusunda, birbirimize saygı duymamız konusunda, sağduyulu olmamız konusunda, hoşgörülü olmamız konusunda bir kez daha sizlere bu çağrıyı yapmayı bir görev ve sorumluluk olarak biliyorum. Eğer biz birlik ve beraberliği sağlarsak o zaman halka güven verebiliriz. İşte güven verdiğimiz noktada da biz iktidar alternatifi oluruz. Ondan sonra da yapmamız gereken halka umut vermemiz gerekir. Halkın gerçek gündeminde, halkın gerçek öncelikleriyle ilgili bizlerin politika üretmesi, bizlerin çözüm üretmesi ve bizlerin hizmet götürmesi gerekiyor halka. Ancak iktidarın yolu, iktidarın tek yolu ancak ve ancak halktan geçiyor. Bunun bilinci içerisinde olmamız gerekiyor. Ben bir seçim heyecanı, bugün çok fazla sözü uzatmanın bir anlamı olmadığını düşünerek bu kongrenin Bahçelievler ilçemize hayırlar getirmesini diliyorum. Kongre sonucunun ilçemize daha başarıya taşıyacak bir ekibi görevlendirmesini diliyorum. Hepinize sevgi ve saygılar sunar, iyi günler dilerim.